Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere vazgeçebilmekten bahsetmek istiyorum. Vazgeçebilmek, yani bize iyi gelmeyen, bize fayda sağlamayan şeylerden, eşyalardan, kişilerden vazgeçip özgürleşmek demektir. Gerçekten bu çok önemli arkadaşlar. Yani bize iyi gelmiyorsa o eşya her neyse, yani kıyafet olabilir mesela. Uzun zamandır kullanmadığımız kıyafetlerimiz, fazlalık yaratan eşyalar. Yani onlardan vazgeçtiğimizde hayatımızda, yani evimizde mesela daha bir düzen olur, daha bir güzel olur mesela. İhtiyacı olanlara verdiğimizde kullanmadığımız eşyalarımızı hem biraz daha sakinlemiş, daha hafiflemiş oluruz, daha rahatlamış oluruz. Kişiler için de aynı şekilde. Yani bize iyi gelmeyen insanlarla yani peşinden koşmayalım, vazgeçelim. Vazgeçelim ki daha iyileri, daha güzelleri karşımıza çıksın. Yani bu her kim olursa olsun çok fazla emek sarf etmeye gerek yok arkadaşlar. Yani kendimizden ödün vermeye gerek yok. Bize ne veriliyorsa biz de onun aynını verelim. Yani bizden daha fazlasını sürekli verip kendi kul hakkımıza girmemizin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Yani olmuyorsa o kadar ısrar etmenin bir faydası yok. Yani bize hiçbir şekilde fayda sağlamaz. Yani biz vazgeçelim ki daha iyileri, daha güzelleri hayatımıza girsin. Yeniye yer açılsın. Eskinin enerjisini bırakıp yeninin enerjisine yer açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da ancak sadece yani vazgeçerek olur. Yani bize iyi gelmeyen kişilerden, eşyalardan, olaylardan vazgeçerek olur. Daha iyilerini kendi hayatımıza çekeriz. Mesela Hazreti Yusuf'la Züleyha'nın aşkında da bu şekilde. Hazreti Yusuf'a Züleyha o kadar çok aşık oluyor ki, o kadar güzel mesela Hazreti Yusuf, Allah'ın bir peygamberi. Ama o kadar aşık oluyor, böyle her şeyi yapabiliyor. Artık yani iyi niyetini, artık iyi niyeti bırakıp daha kötü olarak yaklaşmaya başlıyor onu elde edebilmek için. Kendi adını çıkarıyor, ondan sonra ona iftiralar atıyor. Hazreti Yusuf'u zindanlarda yatırıyor. Yani çok çok hatalar yapıyor. O kadar çok artık onu takıntı haline getiriyor ki kesinlikle vazgeçemiyor. Kesinlikle onsuz bir hayat düşünemiyor. O tek hedefliyor onu, tek amacı onu elde etmek. Ama eninde sonunda ondan sonra yaşlanıyor, gözleri kör oluyor. Ama daha sonra artık olmuyor yani. Ona fayda sağlamıyor. Bir şekilde onun olmayacağını anlıyor ve vazgeçiyor. O ne zaman vazgeçiyor Hazreti Yusuf'tan? Ondan sonra Yüce Allah Hazreti Yusuf'u Züleyha'ya kavuşturuyor. Onu ona yar ediyor. O yüzden yani çok fazla da hani böyle anlam yüklemeyelim. Hiçbir şeyi çok fazla gözümüzde büyütmeyelim. O yüzden ne kadar çok bir şeyin peşinden koşarsak, kendimizden ne kadar çok ödün verirsek o şey bizden kaçar zaten. Ne zaman ona yüklediğimiz enerjiyi kendimize geri çekersek, kendimize verirsek ondan sonra Eğer olacaksa, hayırlıysa o bizim için, o zaten olur. Ama olmuyorsa da hiçbir şekilde hani uzatmanın bir anlamı yok. Yani peşinden gitmenin, sürekli ödün vermenin hiçbir anlamı yok. Yani ben de mesela hayatımda daha önce bırakamıyorsun. Yani sürekli böyle yani kısır döngüler devam ediyor. Alttan alıyorsun, aman sorun çıkmasın, aman düzenim bozulmasın. Yani hiçbir şekilde ağzımın tadı kaçmasın. Düzen bozulursa bozulsun, olmuyorsa olmuyordur yani. Nereden bileceğiz ki? Hazreti Şems'in de bir sözü var, o da çok hoşuma gider ve etkilemiştir beni. Düzen bozulursa bozulsun yani nereden bileceksin ki hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını? Alt üst olsun, bırak. Olması gerekiyorsa bırakacağız, vazgeçeceğiz. Belki daha iyi olacaktır. Bu bizim için daha hayırlıdır. O yüzden yani çok fazla ısrar etmenin bir anlamı yok. Kendimizi paralamanın, kendi kul hakkımıza girmenin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. O yüzden önemli olan bize iyi gelen şeylerle, kendimize yöneldiğimizde, kendi içimize yöneldiğimizde, enerjimizi kendimize harcadığımızda zaten bizim için uygun olanlar bize gelecek, geliyor da zaten gerçekten bu şekilde. O yüzden yani çok fazla devam ettirmenin, sürdürmenin hiçbir anlamı yok. Olmuyorsa, anlamıyorsa karşı taraftaki anlamıyordur. O da zaten siz ne kadar bilirseniz bilin, ne kadar yani donanımlı, kapasiteniz ne kadar yüksek olursa olsun karşınızdakinin sizi anlayacağı kadarsınız. Ne anlatırsanız anlatın, karşınızdaki sadece sizi ne kadar anlıyorsa anlayış kapasitesine göre anlar. O yüzden hani çok fazla şey yapmayın, kendinizi anlatmaya çalışmayın. Sürekli ben hani böyle kendimi anlatayım, ben karşı taraftaki beni anlasın diye. Anlamak istiyorsa anlar, anlamak istemiyorsa da anlamaz. Önemli değil. Sizi hiç umursamayın yani, vazgeçin. Hiç ısrar etmeyin. Siz hayatınıza bakın. Daha iyi, daha güzel şeylere odaklanın. Daha mutlu nasıl olabilirim? Kendim için daha faydalı neler yapabilirim? Sevdiklerimle daha güzel nasıl vakit geçirebilirim? Sevdiklerim de bana aynı şekilde değer veriyor mu? Bir de bu önemli. Çok fazla hani tamam çok yakınlarımız mesela çocuklarımız, eşimiz, ailemiz, annemiz, babamız, kardeşlerimiz. Ama bize aynı şekilde değer veriyorlar mı? Yoksa bizim iyi niyetimizi bir şekilde suistimal ediliyorlar mı? Yani kim olursa olsun arkadaşlarımız da aynı şekilde. O yüzden ona da şey yapmamız gerekiyor. Yani yaptığımız hareketlerden de ona göre karşılık görüyorsak, yani verdiğimiz iyi niyeti de suistimal ediliyor mu, biz kullanılıyor muyuz? Yani bunu da yani bizi sevenlerle kullananları çok iyi ayırt etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu da zaten hissedersiniz, bir şekilde bunu anlarsınız. O yüzden hiç şey yapmayın, kendinizi üzmeyin, yormayın, vazgeçin. Vazgeçin ki eskinin enerjisi gitsin, size yeni enerjisi gelsin, yeniye yer açılsın. İnanın ki gelen daha bir üst kattan gelecek, daha bir üst seviyeden gelecek. Siz bırakın. Bırakabilirseniz gerçekten bu çok önemli. Yani bunu başarabilmek gerçekten çok önemli.
Yani çok basit gibi geliyor. Anlatıldığında böyle çok basitmiş gibi, hemen şey yapabilecekmiş gibi ama gerçekten basit ama biraz zor geliyor insana. Yani hemen onu yapabilmek, o bilince ulaşabilmek gerçekten insanı biraz hani şey yapıyor. Ama korkmayın, cesur olun. Gerçekten cesur olduğunuzda önünüze her şey seriliyor. Yani kesinlikle korkarak, şey yaparak düzenim bozulacak, aman şöyle olacak, böyle olacak. Çıkalım ya, konfor alanından çıkalım ve yani vazgeçelim. Hayatımıza sahip çıkalım. Ne istiyorsak o şekilde adımlar atalım. İnanın çok daha güzel olacak. Önemli olan bize ne iyi geliyorsa, bize ne fayda sağlıyorsa, fayda sağlamayan şeyleri, insanları, olayları, kişileri, eşyaları yani sırtımıza yük etmeyelim, sırtımıza kambur etmeyelim. Onlardan silkelenelim. Eğer hayırlıysa, gerçekten bizim için fayda sağlayacaksa onlar zaten yanımızda kalacaklar ve yanımızda olacaklar ve gidenlerin yerine de daha iyileri gelecek. Bu gerçekten bu şekilde oluyor arkadaşlar. Önemli olan bu. Bizim mutluluğumuz, bizim sağlığımız. Biz öyle olduktan sonra her şey çok daha güzel olacak. Dünyada çok güzel göreceğiz. Dışarıyı da daha faydalı olabiliriz. Sevdiklerimize de daha çok fayda sağlayabiliriz. O yüzden önemli olan bizim mutluluğumuz, bizim sağlığımız, bizim huzurumuz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Abone olursanız çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim sizlere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.